Benim tek kadın arkadaşımsın. Ama biz seninle bir dakika 3 ayda bir görüşüyoruz.
Olabiliyor muyum? Tamam. Ne yaptın canım? Sen ne yaptın?
Yeteri kadar kadın erkek arkadaşlığına ben tamam dedim zaten. Ben seninle her Allah'ın günü görüşürse bizimki arkadaşlıktan çıkar.
Bilemeyiz işte. Yani sen bilirsin.
Biliriz işte. Onu diyorum. Sen de bilirsin.
Sen <laughs>
Uyduruyorsun işte. Anladın mı? Ben bir saattir söyle diye uğraşıyorum. Söyle yanlış anlaşılmasın. Ya yönelimi farklı olacak ya da olmayacak. Anladın mı? Bu böyledir.
Kadın erkek arkadaş olabilir mi sorusuna en net cevap.
Kesinlikle. Aslında iki taraf da farkında ama arkadaşlık süsüyle kapatılıyor gibi geliyor bana.
Yani kadın erkek beyninin farklı çalıştığını artık kabullenelim. Biri illa etkileniyor.
Şimdi biz de bunları söyleyince aşırı gerici falan oluyoruz. Bizim dediklerimizi ünlü biri söyleyince yorumlar evet aynen öyle diye doluyor.
Hani hep deniyor ya kanka 40 yaşına kadar birini bulamazsak evlenelim mi diye. Zaten burada da niyet açıkça belli.
İslam da tam bu noktada giriyor aslında. Ayette kullanılan yaklaşmayın kavramı boşuna değil arkadaşlar.
Sınırlar var çünkü fıtri olarak bir çekim var. Bunlara uymak bizim ruhumuz için gerekli. Hiçbir emir boşuna değil.